Oğlum bu ne sırası? Kurbanlık koyun sırası falan mı? Niye herkes benim arkama dizilmiş?
Hadi abla, seni bekliyoruz ya.
Beni niye bekliyorsunuz? Beklemeyin beni, manyak mısınız ya? Herkes arkama dizilmiş, sıra olmuş. Ne sırası bu, onu da söylemiyorlar ki bana. Sanırım biz yine bir kaçış oyununa düştük arkadaşlar. O zaman videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı? Burası bir oto tamircisine benziyor. Şurada bir kol var ama acaba onu mu çekeceğiz arkadaşlar? Çeksem mi ki? Etkileşim falan diyor. Vallahi çektim gitti arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı ki. Allah Allah, şu arabanın oraya bir bakayım. Burada bir arabanın altından yağ falan akıyor. Ama sanırım... Aa, burada kapı açılmış. Tamamdır arkadaşlar, bulduk sanırım çıkışı. Şimdi de venti bulmamız gerekiyormuş. Hadi bulalım o zaman. Oğlum ya, hemen de etrafı kararttılar. Allah. Aa, sen nereden çıktın?
Created with free version for non-commercial use.
Oto tamircisi falan mı bu da? Şuna baksanıza, gözleri falan kıpkırmızı. Gitsene buradan, ne kovalıyorsun beni? Oğlum ya, venti nasıl bulacağım ben şimdi? Zaten her yerde çok karanlık. Sağdan mı gitsem acaba, soldan mı? Soldan gideyim. Allah, çıkma sokak. Çıkma sokak. Benim karşıma böyle bir şey çıkacağı hiç söylemedi ama çok ayıp gerçekten ya. Neyse hadi takip edeyim şunları. Galiba onlar yolu biliyor arkadaşlar. Yine koşuyor arkamızdan psikopat tamirci ya. Sanırım şuradan gideceğiz. Tamam, size güveniyorum arkadaşlar, arkanızdayım. Aa, vallahi bulduk venti. Oğlum çok yakınmış, bir de kolaymış ya. Oh be, kurtulduk sonunda tamirciden. Tamam şuradan devam edelim. Burada ayak izleri var. Nereye gidiyor? Tavana gidiyor oğlum bu ayak izleri. Tavanda yürüyen bir şey mi dolaşıyor acaba buralarda? Neyse tamam, bunları düşünme Nurefix. Yoksa daha da korkutucu bir hal alıyor burası. Tamam şuradan da geçelim şöyle. Burada da bir tane vent var. Şunu itekleyelim. Sanırım tuvalete geldik. Çıkış nerede ki? Şuraya bir deneyelim. Burası açılmıyor. Sanırım şu tarafta arkadaşlar. Aynalarda yine görünmüyoruz ya. Gerçi alıştık artık. Sanırım çıkış şunlardan biri. Oha, tek attım, gördünüz mü? Hadi geçelim buradan da. Oğlum nereye düştük ya? Yine yerin altına bir yere girdik. Burada bir sürü asit falan var. Hatta asit havuzu var. Neyse şuralardan atlayalım hızlıca. Bu borular ne alakaysa burada hiç anlamadım. Şuradan da geçelim şöyle. Ben şimdi düşünüyorum da benim arabam yok ki, ben oto tamirciye niye geldim onu da anlamadım hiç. Değil mi kanki? Oğlum bak beni bekle, sen de bir şey konuşuyorum burada. Hemen hızlı hızlı atlıyor birinci olacağım diye. Valla ben birinci olacağım, görürsün. Allah. Oğlum ama dedim ki sana koşma ya, koşma işte. Neyse burayı da geçtik. Ama hala mağaradan çıkamadık arkadaşlar.
Created with free version for non-commercial use.
Her yer asit kaynıyor ya, baksanıza. Şuradan da hep üstüme başıma asit geldi bir sürü. Neyse tamam geçelim şöyle.
Bak ya, bir de arkadaşlık isteği göndermiş. Vallahi hiç benimle yarışmayacaktın. O topa girdin, o yüzden de kaybettin. Neyse arkadaşlar, bunları boş verelim şimdi. Hadi yolumuza devam edelim. Buradan bir an önce çıkmamız gerekiyor ya. Ayak izleri yine şuradaki vente geliyor. Ama buradaki kapı açıldı. Nereden gideceğiz ki o zaman? Neyse bu kapıdan geçelim. Oh be, burada da ateş varmış. Vallahi üşümüştüm. Şöyle ısınayım birazcık. Oha! Oğlum ben sıcaktan ayakta uyumuşum ya. Buradan gelip geçen herkes kesin benimle dalga geçmiştir. Vallahi bu çok kötü oldu bizim için ya. Benim kimseye görünmeden çıkmam lazım buradan. Kesin rezil oldum. Sanırım çıkışa daha çok var arkadaşlar. Bu engeller hiç bitecekmiş gibi görünmüyor, baksanıza. Burada bir sürü bıçak koymuşlar geçemeyelim diye. Ama biz geçeriz, her türlü sıkıntı yok. Kıl payı geçtim vallahi, gördünüz mü? Neyse hadi gidelim artık. Burada 3 tane buton varmış. Onları bastığımız zaman vente girebiliyormuşuz. Hadi o zaman hemen koşup basalım. Oğlum sen nereden çıktın ya? O butonu sonraya bırakacağım galiba arkadaşlar. Buna bastık, tamamdır. Şuna da basalım hemen. Tamam, ona da basalım. Allah. Oğlum sen bu tarafa gelemiyor musun? Ana tipe bak, bu tarafa geçemiyor arkadaşlar. Ne oldu, orada mı kaldın çirkin yaratık? Neyse tamam, şuradan geçelim hemen hızlıca. Birazcık da korkmuyor değilim arkadaşlar. Vent açıldı, sesini duydum. Hemen girelim şuradan. Çok yakın arkadaşlar. Oh be, kurtuldum sonunda. Şimdi de lazerli bir yere geldik. Ya sanki bankadan kaçıyoruz ya. Alt tarafı oto tamircisinden kaçıyoruz. Bu kadar lazere ne gerek vardı hiç anlamıyorum ki. Sanırım şuradaki butona basacağız arkadaşlar. Ondan sonra lazerler gidecekmiş. Hadi o zaman hemen gidip basalım şuradan. Tamamdır, düğmeye bastık.
Created with free version for non-commercial use.
Lazerler kapandı. Şimdi de yukarıya çıkmamız gerekiyor. Şu kutuları şuraya koyacağız. Oğlum bu kutu çok ağırmış ya. Bunu niye bana taşıtıyorsunuz? Tamam. Oh, birinciyi koyduk. Şunu da en üste koyarsak. Tamamdır. Oh be, burası çok zorlayıcıydı gerçekten. Neyse hadi geçelim şuradan da. Şimdi nereye geldik? Oo, bu parkurlar dönüyor arkadaşlar. İyi ki atlamamışım ya. Döndükçe geçmemiz gerekiyor sanırım. İlkine geçtik. Şimdi bu tarafa dönecek, karşıdakine geçeceğiz. Oradan da diğerine geçeceğiz. Oğlum ya dümdüz parkur yapsaydınız ya. Bizi niye durduk yere uğraştırıyorsunuz? Neyse hadi şuradan da atlayalım. Ya ben şimdi düşündüm de oto tamircisine geldiğime göre galiba benim bir tane arabam var. Ama arabam nerede arkadaşlar? Belki de şu anda ben kendi arabamı arıyorum ama haberim yok. İnşallah öyle bir şey vardır ya. Eğer arabam varsa çok güzel olmaz mı? Hepinizi tek tek alırım. Sonra gezmeye çıkarız arabayla. Vallahi çok eğlenceli olur.
Kralı gelse de yıkılmıyor. Sen pasaklısın kayış gibi.
Evet, şimdi de kapıyı açacağız. Sonra içeride gaz dışarıya çıkıyormuş. Onun için bir şey bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Neyse bir girelim bakalım da buluruz herhalde. Şurada mı ki acaba? Allah. Oğlum gaz doluyor buraya gerçekten. Burada mı? Nerede ki bu şey ya? Bunu arabanın altına takmamız gerekiyor. Oğlum ya vallahi Allah vallahi zehirlendik. Bu sefer sol tarafa bakacağım arkadaşlar. En son burada dolap kalmıştı zaten. Ve bulduk. Şuraya hemen koyalım. Yes be, işte bulduk. Oğlum ya kafayı çarptım durduk yere. Neyse ya çıkalım hadi şuradan. Oy, havalandırmaya geldik. En sevdiğim bölüm.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Ama her güzel şeyin bir sonu var maalesef. Evet, inişimizi gerçekleştirelim şöyle. Tamam Allah. Oğlum onlar neydi öyle? Lastikler aşağıya düşüyor baksanıza. Neyse şöyle aralarından geçelim. Bir anda üstüme geliyorlar zannettim. Çok korktum arkadaşlar. Buraya da geçtik. Sanırım sona doğru yaklaşıyoruz artık. Burada kutular var. Sanırım bunlarla işimiz yok. Hadi yukarıya çıkalım. Fıtı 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 fıtı. Ne bitmesi Nurefix ya. Hala mağaraya falan giriyoruz arkadaşlar, baksanıza. Neyse tamam, buradan da çıkacağız elbet. Şuralardan da geçelim. Baksanıza burada lavlar falan var. Oğlum ya ne alaka oto tamircisinde hiç anlamıyorum. Neyse şuralardan da atlayalım şöyle hızlıca. Ya buraları böyle kırmızı kırmızı görünce benim canım birazcık domates istedi. Aslında o domatesli pizza falan da olabilir. Oğlum ya ben yine acıktım galiba. Bu boruların içinden mavi bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bunlara dikkat ederek geçmeliyiz. Hatta bunlar borunun içinden değil, lavların içinden çıkıyor galiba ya. Vallahi anlayamadım tam şu anda. Ama gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Dikkatli olmamız gerekiyor sadece. Şuradan da geçelim. Şuradan da atlayalım. Oğlum ya atlayamadım. İyi ki bir oto tamircisinden kaçalım dedik ya. Onu da bir türlü beceremiyoruz arkadaşlar. Ama bu sefer tekte geçeceğim. Zaten arabam da yok. Ben niye oto tamircisine geldim? Ya da niye buradan kaçıyorum hala anlamış değilim ya. Neyse şuraya odaklanmam lazım şimdi. En son şurada yanmıştım arkadaşlar. Dikkatli geçmem gerekiyor. Şuradan da geçtik. Bu arada size bir sorum var. En sevdiğiniz araba hangisi? Hadi herkes yorumlara yazsın. Bakalım kimler hangi arabaları seviyormuş. Vallahi çok merak ettim. Bütün yorumları okuyacağım arkadaşlar. Bu arada buranın da sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Son engeldeyim şu anda. Burayı da geçtik. Oh be sonunda. Hadi çıkalım şuradan da yukarıya. Sanırım artık çıkışa ulaşıyoruz yavaş yavaş arkadaşlar. Baksanıza gökyüzünü görmeye başladım bile. Sonunda dışarıdayız ya. İşte buradan kaçmaya çalışıyorduk arkadaşlar ve başardık galiba. Şuralardan atlayıp kaçabiliyor muyuz acaba?
Tabii ki de kaçamıyoruz ya. Mecbur şu engelden geçeceğiz arkadaşlar. Neyse zaten bir iki tane engel kaldı. Buralardan da geçeriz. Sanırım burası hızlı parkur. En sevdiğim ya. Hadi burayı da yapalım şöyle. Oğlum çok hızlı değil miyim ya? Keşke hep böyle koşsam oyunda da. Ve sonunda bitişe geldik ya. İşte bu kadar. Buradan da kaçmayı başardık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.